Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz yaklaşık 45 gündür Boğaziçi Üniversitesi ve Boğaziçi Üniversitesi direnişi üzerine konuşuyoruz tüm ülke olarak neredeyse. Süreci de Emin'in bahsettiği gibi yine Erdoğan'ın bir rektör atamasıyla başlatmak mümkün. Fakat sadece bununla da sınırlı değil Boğaziçi direnişi ana hatlarıyla bence. 1 Ocak'ta başlayan bir süreç oldu ama geçtiğimiz yılda özellikle pandemiyle de birlikte Türkiye'de ve dünyada yoksulluğun derinleşmesi, aşı süreçleri ve hastalığa karşı işte devletlerin verdiği yanıtlar, esnafları, çalışanları koruma açısından yaptığı yardımların kısıtlı kalması, özellikle Türkiye'de büyük ölçüde bir krizin derinleşmesi, aynı zamanda dünya çapında bir değişikliğin de olması Trump'ın gidişiyle birlikte ABD'de bir sürü meseleye gebe hale geldi. Geçtiğimiz bir yıldır, hatta ondan önceki pandemi öncesi süreçte de dünyada kitlesel hareketler, milyonların sokağa çıktığı, insanların özgürlük ve demokrasi talebiyle sokaklarda olduğu bir dizi yıl yaşadık. Hong Kong'dan Amerika'ya, Beyrut'a, Beyrut'tan belki Irak'a, Irak'tan Asya'da yeni bir dizi ülkede, bugün Myanmar'da darbe karşı direniş, hakeza Rusya'da muhalefetin direnişi, aslında dünyada da bir mücadele dalgasının yükseldiğini görüyorduk. Türkiye'de ise bunun bir örneği ne zaman gelecek diye bir yandan da beklenti içerisindeydik. 2021'e girerken de aslında 2021'in direnişin yılı, mücadele yılı olabileceğini tahmin ediyorduk bir yandan da. Çünkü bunun bir dizi örneğini görmüştük geçtiğimiz Temmuz ayından itibaren. Önce İstanbul Sözleşmesi üzerinden bir tartışma açıldı Türkiye'de ve bu tartışmayı kadın mücadelesi bir daha belki de açılmamak üzere kapattı. Ondan öncesinde Haziran ayında kıdem tazminatına karşı bir saldırı girişimi oldu hükümet tarafından. Bu da büyük ihtimalle bir daha öne, yakın zamanda en azından öne sürülmemek üzere masadan kaldırılmak durumunda kaldı. Yine aynı şekilde madencilerin grevi, Birleşik Metal İş'te örgütlenen sendikalı işçilerin grevleri ve işte işçi sınıfının mücadelesi Eylül ayından itibaren Aralık'a kadar önemli ölçüde Türkiye'de bir kaynamakta olan kazanın çıkan buharı gibiydi uzun süre boyunca ve biz bu anlamda pistonun ne olabileceğine dair bir belki de öncü bir hareket bekliyorduk bu yandan ya da en azından tüm Türkiye'yi kendisine dönüp baktıracak bir odak yaratabilecek bir mücadele platformu ya da mücadele hattı bekliyorduk ki 1 Ocak'taki o bahsettiğimiz malum atama gerçekleşti. Melih Bulu çoğunuz biliyorsunuzdur ya da hatta herkesin hani bilmediği bir şey de değil ama biraz da ben hani detaylandırarak anlatmaya çalışacağım. Hangi tarihte neler oldu, bu bir ay boyunca da neler yaşandı, bunun politik girdi ve çıktıları nelerdi, bunlara değinmeye çalışacağım elimden geldikçe. Melih Bulu daha önce AK Parti'den aday adayı, AKP'den aday adayı olmuş bir isim. Aynı zamanda yanlış hatırlamıyorsam İstinye Üniversitesi'nde ama başka üniversitede de olabilir. Bir rektörlük geçmişi olan, doktorasını, yüksek lisansını Boğaziçi Üniversitesi'nde yapmış, lisansını ODTÜ'de yapmış birisi. Ancak daha ilk adı duyurulduğu andan itibaren akademik geçmişini ve ürettiği metinlerin neredeyse hepsinin intihal olan, bu anlamda bir liyakat tartışmasını da beraberinde getiren bir atama oldu bu. Ama sadece bu liyakat meselesiyle sınırlı kalmadı tabii ki. 4 Ocak günü Emin'in de bahsettiği o ilk eylem gerçekleştirildi Boğaziçi Üniversitesi'nin Güney Kampüsü'nün giriş yerinde. Orada büyükçe bir meydan vardır. Burada yaklaşık 500 ila 1000 insan bir araya geldi. Aynı gün Kuzey Kampüs'e giriş yapıldı eylem sonrasında ve burada bir forum düzenlendi. Bu foruma da yüzlerce öğrenci katıldı. Boğaziçi Üniversitesi ve onları desteklemeye gelen İstanbul'daki diğer üniversite öğrencileri vardı burada. İlk gün bir polisle öğrenciler arasında bir arbede yaşandı. Çünkü Güney Kampüs'e rektörün geldiği düşünülüyordu. Ve oraya da bir gösteri yapılmak istendi Güney Kampüs içerisinde. Polisler buna izin vermedi ve birkaç kişi gözaltına alınıp bırakıldı. Ancak bir takım işte dediğim gibi sürtüşmeler yaşandı. Hemen aynı akşam bir video dolaşıma sokuldu. Yandaş medya diyebileceğimiz bir kesim tarafından. Bu videoda halay çeken öğrenciler DHKPC marşıyla, Ruhi Su'nun bestesidir bu arada. Marşıyla halay çekmek, bazı bir takım terör örgütlerine üye olmak falan gibi şeylerle suçlanıyordu. Valilik tek tek işte bunlar bu örgüttendir, bunlar bu örgüttendir diye insanları ayrıştırdı ve 2 gün üst üste ev baskınları yapıldı. İnsanların kapıları kırıldı, hatta duvarları kırıldı. Özel harekat polisleri silahlarla insanların kafalarını yerlere bastırarak ailelerin gözünün önünde neredeyse işkence ederek insanları gözaltına aldı. Ve devlet sert bir tepki verdi ilk günlerde. Buna karşılık öğrencilerin cevabı daha fazla mücadeleye atılmak ve kitlesel mücadele yaratmak oldu. Bu süreçte daha önce okulda 1, 2 ya da 3 yıl önce yanlış hatırlamıyorsam kurulmuş olan Boğaziçi Dayanışması yeniden aktif hale geldi ve öğrenciler bunun üzerinden örgütlenmeye başladılar. Bir yandan da Boğaziçi Dayanışması ekibi kurulurken okulda öğrencilerin söz sahibi olmasını sağlayacak ve rektörlükle ve yönetimsel süreçlerde bir iletişim platformu ya da öğrencilerin bir temsiliyet platformu olması sağlanması amacıyla bir meclisler grubu da kuruldu. Üniversite içerisinde birkaç temel yapı var şu an öğrenciler tarafından yönetilen, yürütülen. Biri meclis, biri Boğaziçi Dayanışması, öbürü de kampüs içindeki gündelik eylemleri örgütleyen Arkadaşlar isimli bir grup. Bunun üzerine Boğaziçi'ndeki saldırının üzerine önce Güney Kampüsü'nde yine eylem yapılmak istenmişti o dönemde. Bu eylem valilik tarafından yasaklandı. İki tane ilçede, Sarıyer ve Beşiktaş ilçelerinde 15 gün ya da bir hafta boyunca eylem yasağı getirilince eylem Kadıköy'e taşındı. Burada binlerce öğrenci, bir grup Boğaziçi Üniversitesi'nden yürüyerek Beşiktaş iskelesine kadar gelmişlerdi. Beşiktaş'a gelmişlerdi ve oradan vapurlarla Kadıköy'e geldiler. Çok kitlesel ve coşkulu bir miting yapıldı orada. Bunun üzerine aynı hafta içerisinde bir dizi okul içerisinde de etkinlik yapılmaya devam edildi. Bunlardan bir tanesi de bu bahsettiğim o hepimizin de malum olan o üzerinde Şahmeran figürünün olduğu, dört tarafında da LGBT artı bayraklarının olduğu, farklı yönelimleri temsil eden bayrakların olduğu bir poster gibi bir illüstrasyon yapılmıştı ve bunun üzerinden önemli bir tırnak içerisinde provokasyon gerçekleştirdi devlet. Daha çok Kabe provokasyonu olarak sanki öğrencilerin ya da öğrencilerin arasına sızan bir grup işte teröristin ya da ahlaksızın, artık kim saldırırsa devlet gözünden böyle bir konuda onların yarattığı bir şey gibi lanse edilse de devletin yaklaşımı bu konuda oldukça sert oldu. 4 tane öğrenci gözaltına alındı. Bunlardan ikisi hala tutuklu bu mesele üzerine ve bu süreçte muhalefet de devlet de aynı konumda saf aldı. AKP tarafıyla ve MHP ile aynı konumda saf aldı. Kutsallara saldırı olarak kabul edilen bir yaklaşımla ele alındı bu Kabe tartışması. Bunun üzerinden önemli bir karşı atağa geçti o süreçte devlet ve pazartesi gününe de Anadolu Gençlik Derneği isimli bir grup buraya bir camideki bir namaz çıkışının akabinde Güney Meydanı'nda bu öğrencilerin sürekli eylem yaptığı, buluşmaya çalıştığı meydanda bir basın açıklaması yapacağını ilan etti. Sonrasında yine bir yasak geldi buraya ve bu öğrenciler İstanbul Üniversitesi önüne aldılar eylemlerini. Onlar İstanbul Üniversitesi'nde çok rahat bir biçimde LGBT artıları hedef gösteren nefret söylemlerinde bulunan, fobik söylemlerde bulunan bir eylem gerçekleştirirken Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri de Güney Kampüsü önüne çağrı yapmışlardı ve buraya gelmeye çalışan 102 öğrenci Etiler'de, akşam saatlerinde de öğrencilerin kampüsten dışarıya çıkarılmamasına karşın rektörlüğü ablukaya alma tırnak içerisinde eylemi gerçekleştiren öğrenciler de Güney Kampüs çimlerinde dövülerek, sürüklenerek gözaltına alındı. 51 öğrenci de burada gözaltına alındı. Toplamda o gün gözaltına alınan öğrenci sayısı 159'du İstanbul genelinde. Ve bu devletin saldırısına karşı da insanların tepkisi 2 Şubat günü Kadıköy'de çok daha kitlesel bir şekilde bir araya gelmek oldu. Herhalde 3000'e yakın insan vardı o gün Kadıköy'de ve 2-3 saat boyunca süren bir eylemlilik oldu. Polis her noktadan saldırdı, dağıtmaya çalıştı ama insanlar yeniden ısrarla bir araya gelerek mücadeleyi sürdürdüler. Bu 2 Şubat'taki eylem gününde de büyük çaplı gözaltılar yaşandı ve saldırı devam etti devlet tarafından. Ardından bu hafta içerisinde Erdoğan bunların yüreği yetse bana bile istifa et diyecekler gibi bir cümle kurmuştu. Ve 6 Şubat günü yanlış hatırlamıyorsam bu lafı etti. 5 Şubat günü bu lafı etti. 5'i 6'sına bağlayan gece Boğaziçi Dayanışması o tarihi mektup belki diyebileceğim açık mektubu yayınladı. 12. Cumhurbaşkanı'na açımızdır başlığıyla. Bu mektubun herhalde Türkiye çapında ya da Twitter üzerinden en azından görüntülenmesi 10 milyon civarında. 30 bin kişi büyük ölçüde katılarak 5 bine yakın kişi yapıda biz de bunu imzalıyoruz diyerek aslında neredeyse bir işte toplumsal sözleşme denilebilir bir metin haline geldi bu. Çünkü bir dizi konuda politik bir çıkış yapıyordu. LGBT artıların görünürlüğünden, LGBT artı mücadelesinin meşruiyetinden ve LGBT artılara yapılan saldırılara karşı verilmesi gereken tepkinin ne olduğundan Demirtaş ve HDP üzerine devletin baskısını kınayan, aynı şekilde Osman Kavala ve Hrant Dink cinayetinde yaşanan bir dizi hukuksuzlukta devletin sorumluluğunun ne olduğunu bildiren ve bu anlamda hesap sorar bir siyasette izleyen ve Türkiye'de aslında muhalefetin dokunmaktan kaçındığı bir dizi sıcak başlıkta söz söyleyen ve politik olarak da en azından doğru noktada konumlanan bir çıkış yapılmış oldu. Buna karşı hükümet tarafından bu mektuba karşı ne bir söz söylendi ne de bir cevap verildi açık bir biçimde. Bu süreçte hatta bir iki gün sonra da Alaaddin Çakıcı benzer bir açık mektup yayınlayarak rektörü tehdit etti ve şu cümleleri kurmuştu. Eğer sen o görevi bırakırsan devletin mevzilerinde bir gedik açarsın. Bunu yapmak istiyorsan istifa et ama ben senin istifa etmeni de uygun bulmuyorum.
Dedi ve aslında bir mafya lideri bir üniversite rektörünü sanki devleti yöneten bir aslında şebekeymiş gibi idare ediyor. Bu anlamda MHP'nin buradaki rolünü bence yadsımamak lazım. Süreç boyunca da Devlet Bahçeli bunların başı ezilmesi gereken yılanlar olduğundan, bu öğrencilerin, bunların memleketi bölmeye çalışan teröristler olduğundan ve işte bir dizi konuda öğrencileri hedef gösteren ve evlat demeyin, böyle evlat olmaz noktasına gelecek ifadeler kullandı süreç boyunca. Hakeza Erdoğan da hem LGBT artıları hedef göstermesi bakımından hem de öğrencilere doğrudan terörist demesi bakımından çok sert bir dil kullandı. Valilik de birkaç açıklamasında LGBT'li olduğu bilinen bir grup gibi bir ifade kullanmıştı. Ve her gün işte loto çeker gibi 17 tane şu terör örgütü, tırnak içerisinde söylüyorum bunu, 10 tane şu örgütten, 5 tane bu örgütten diye listeler yayınlıyorlardı süreç boyunca ve aslında bu noktada şunu görmüş olduk bence büyük ölçüde. Devletin bu yaratmaya çalıştığı, başından beri yaratmaya çalıştığı bu tarz toplumsal hareketler gerçekleştirildiğinde o teröristler, devleti ve milleti yıkmaya çalışan hainler ya da işte yerli ve milli olmayanlar olarak kodladığı ve bu anlamda marjinalize etmeye çalıştığı siyasi gruplar ya da insanlar aslında insanlara karşı geliştirdiği bu diskur bu sefer çok tutmamış gibiydi. Çünkü arkasında o başında konuşmanın girişinde bahsettiğim o bir yıllık öfkeyi alan bir harekete dönüştü bu. Yalnızca sadece Boğaziçi'nde rektör atanmasından, bu şekilde rektör atanmasından rahatsız olanlar değil, yalnızca öğrencilere şiddet uygulanmasından rahatsız olanlar da değil, zeytinyağı alamayanlar da, evine yağ götüremeyen, ekmek götüremeyenler de bu anlamda öfkesini bu hareketin parçası olarak görüyor demek belki de mümkün. Çünkü hem mücadeleye başlayanlar hem de toplumun çeşitli kesimlerinden bu harekete destek verenler ilk günden bugüne kadar geri adım atmış ya da gözaltına alınan öğrencilerden herhangi biri ya artık ben uğraşmayacağım bu işlerle demiş değil. İçeriden çıkan daha da aktif bir şekilde mücadeleye devam ediyor. Son 10 gündür hem hava koşullarından dolayı İstanbul'daki hem de bir takım işte iç tartışmalardan ötürü çok bir eylemsellik ya da bir hareketlilik olmamış gibi görünüyor olabilir dışarıdan bakıldığında ama yine o kazan kaynamaya devam ediyor. Dediğim gibi iç tartışmalara çekilmiş ve bundan sonrası için plan program yürütmekte olan bir hareket var.
Burada belki de bahsedilmesi gereken önemli şeylerden bir tanesi hem o metin üzerinden hem de Boğaziçi direnişinin temsil ettiği yer bakımından bence bizim de yıllardır anlattığımız özgürlükçü muhalefet anlayışının, özgürlükçü solun kendine bu anlamda önemli bir geniş bir yer bulması oldu Boğaziçi direnişiyle birlikte. Bugüne kadar yaşadığımız toplumsal hareketler ve mücadeleler sırasında belki bu kadar geniş bir ittifak kuramıyorduk bu anlamda, en azından sokakta. Fakat bugün Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri başından itibaren LGBT artıların yanında duruyor. Hatta Boğaziçi direnişi bir LGBT artı direnişi. Bence o anlamda da bazen ifade ederken bunu LGBT artılar, kadınlar, işte Kürtler, Ermeniler, eşcinseller vesaire bir dizi şeye indirgemek ya da çeşitlendirmek mümkün, ancak zaten bunların topyekün olarak bütün toplumdaki ezilenlerin bir mücadele hattı olarak örgütlendi ve birbirinden ayrıştırmak ya da farklı alanlarda mücadele veren yapıların bir araya gelmesi olarak da görmek de pek bu anlamda mümkün değil. Dolayısıyla buradan bir söz üretildiğinde LGBT artılar üzerine devletin şiddet uygulaması ya da işte fobiyi arttırması ya da işte doğrudan İçişleri Bakanı düzeyinde hedef gösteriliyor olmasının üzerine verilen tepkilerde önemli bir ortaklaşma var ve Kürtçe tweet de atıyor Boğaziçi Dayanışması kendi hesabından. Bu bütün öğrenciler tarafından kabul görüyor. Bunlar yapıldığında kimseden, yani bugüne kadar hep şey anlatıldı ya, ya işte Kürt sorununa da girmeyelim, bunu girdiğimizde işte insanlar o kadar eskisi kadar gönüllü olmazlar bu hareketin parçası olmaya. Ya da işte bazı o sıcak başlıklar ya tehlikeli başlıklarda muhalefet yürütmek hükümetin, iktidarın işine yarar. İşte HDP ile yan yana görünüyor olmak iktidarın işine yarar. Dolayısıyla buradan muhalefet kurmayalım. Biz işte bekleyelim bekleyelim, günün birinde bir seçim olsun ve seçimde bir baskül hesabı, abaküs hesabıyla bir şekilde seçimleri kazanarak muhalefeti iktidara tekrar getirelim gibi. Ama nasıl bir iktidar değişimi olacağını hem bugünlerde de görüyoruz hem de muhalefetin genel tarzından da görüyoruz. Yani birkaç kere de değinmeye çalıştım. Kabe meselesinde devlet de doğrudan pozisyon olarak yaklaştı. Başından beri muhalefetin önemli liderleri öğrencilere çok da böyle haşere olmamaları gerektiğini, anne ve babalara dönüp, öğrenciler mücadele ederken dönüp anne babalara akıl vererek çocuklarınıza sahip çıkın, çocuklarınıza şöyle yapın diyerek yaklaştığını, öğrenciler bir işe girdiğinde işte çok büyük umutlar beslenen Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu, İstanbul'un Belediye Başkanı İmamoğlu'nun çıkıp da ya gençler işte iyi yapıyorsunuz ama okulunuzdan da dışarıya çıkmayın. Öyle hani okul içinde tutun, çok da etliye sütlüye karışmayın tarzında aslında muhalefeti ve hareketi ehlileştirmeye çalışan ve bu düzeyde Mücadele edebilecek aslında bir buraya bakacak hem sınıf unsurlarını, ezilenlerin geniş kesimlerini de buradan bakmaya uzaklaştıracak, yalıtacak ve Boğaziçi ile sınırlı kalacak bir direniş tahayyülleri var. Yani direniş tahayyülü bile olduğunu zannetmiyorum. Pazarlıkla çözülmesi gerektiğine inanıyorlardır çok büyük ihtimalle bu sürecin. Ancak öğrenciler ve mücadele edenler buna karşın uzlaşır bir tutumda değiller bu noktada. Tabii ki belli talepler var ve bu talepler üzerinde anlaşıldığında hareket hayır biz Kızıl Devrim'e gitmek istiyoruz diye durduğu olduğu yerden devam etmeyecektir. Belki nüveleri atılmış olabilir bu konuyla ilgili ama belli talepler etrafında belli kazanımlar elde etmek için mücadele eden bir hareket var. Ve bunu da çok iyi argümante ediyor ve insanlara anlatma konusunda belki bugünlerde yeterli kamuoyu oluşturma konusunda bazı geri adımlar atılmış olabilir ya da bir atalet görülüyor olabilir hareketin genelinde, ancak ana hatlarıyla baktığımızda o Türkiye'de son özellikle 10 yıldır kadükleşmiş olan işte %50'ye yakın bir iktidar bloğu, %40'larda olan geniş bir muhalefet bloğu, yani aslında birbirine hiç benzemeyen bir dizi muhalif unsurun bir arada olduğu bir muhalefet bloğu ve bunun karşısında bunların yanında siyaset yapmaya çalışan <clears throat> ve bu ikilikten çıkmaya çalışan özgürlükçü toplumsal kesimler ya da mücadele eden gruplar vardı. Ancak bugün Boğaziçi direnişinin yarattığı havayla ve mücadele alanıyla birlikte bu özgürlük alanı da genişlemiş oldu. Daha doğrusu özgürlükçü muhalefetin alanı genişlemiş oldu. Milyonların savunduğu, HDP'ye oy vererek belki de geçtiğimiz yıllarda savunduğu değerler. Yalnızca HDP ile bu arada sınırlı tutmamak lazım bunu. HDP önemli bir unsur belki bugün muhalefet açısından, ancak son yıllarda HDP'nin de yapamadığı büyük ölçüde bir çark çevirdi bu merkez ve büyük ölçüde etrafında son yıllarda mücadele etmekten ya da harekete geçmekten beis gören ya da bu konuda kendi o adımı atacak cesareti içinde bulamayan insanlar da sokağa çıkmaya, en azından tweet atmaya, görüşlerini paylaşmaya, bu anlamda korku duvarını yıkmaya başladılar. Tabii ki korku duvarı bugünden yarına bir hareketle yıkılacak bir şey değil ama bir anda yıkılacak bir şey bu anlamda ve sonuna kadar da aşağıdan toplumun en geniş kesimlerinin, tüm ezilenlerin ve özellikle de işçi sınıfının göbeğinde olduğu bir mücadele hattıyla bu anlamda kırılabilecek bir şey bu. Ve Boğaziçi durduğu yerde bir üniversitede kayyum atanması meselesi üzerinden çıkmış olsa da çok kısa süre içerisinde Türkiye neredeyse milyonların oraya bakmasını sağlayacak bir odak yarattı bu anlamda. Bu odağın yarın ne olacağını söylemek belki güç, ancak bütün üniversitelerde de bugün yeni hareketler, bu hareketin parçası olan mücadele pratikleri yükselir durumda. Örneğin ben Bilgi Üniversitesi'nde okuyorum. Bilgi Üniversitesi'nde biz de bir bilgi dayanışması kurduk geçtiğimiz haftalarda. Bizim okuldan bir arkadaşımız da tutuklanmıştı yine bu süreçte. 2 Şubat'ta bahsettiğim eyleme katıldığı gerekçesiyle. Ve biz onun bir imza kampanyası başlattık. Bugün duyurularını yapmaya başladık. Onun sürecini anlatmaya çalışıyoruz. Nasıl bir hukuksuzluk izlendiğini anlatmaya çalışıyoruz. Hakeza kendi üniversitemizde yine hem Boğaziçi direnişini sahiplenen hem de tutuklu ve gözaltındaki arkadaşlarımızı, ev hapsindeki arkadaşlarımızı aynı şekilde sahiplenen bir hat yaratmaya çalışıyoruz. Onun dışında benim bildiğim bir düzi daha 30'a yakın İstanbul'da üniversitede, Türkiye çapında da 70'e yakın grup bu şekilde faaliyetler yürütmeye çalışıyor. Yalnızca bunlarla sınırlı değil tabii ki ama 40'a yakın ilde yine bu süreçte eylem yapıldığını görmek mümkün. Tabii ki saflar bugün yine çok net değil ancak belli bir takım ilkeler ve temeller etrafında bir araya gelebilecek bir ayrışmadan da bahsetmek mümkün bu anlamda. Bir yerde AKP ve MHP etrafında örgütlenmiş bir devlet yapısı var. Bir tarafta devletin yanına sıralamaya daha dünden razı gibi davranan bir muhalefet bloğu var. Bir yandan da böyle özgürlükçü bir muhalefet hattı tutturarak Türkiye'de daha demokratik, daha özgür, daha insanların eşitlik ve refah içinde yaşamasını savunan bu anlamda belki de bir hareket var. Bir örneği mesela bunlardan şuydu bu süreçte. Polis 302 isimli bir grup var örneğin Boğaziçi Üniversitesi bünyesinde bir kulüp faaliyeti yürüten ama tam kulüp de değillermiş, bir grup olarak davranıyorlar bunlar. Bir video yayınladılar. O videoyu da 3-4 milyon insan izledi. Belki buradaki herkesin de gözüne çarpmıştır. Bu videoda ben birinci olarak girdim üniversiteye. Ben böyle bir muameleyi hak etmediğimi düşünüyorum diyor. Ülkem adına üzülüyorum diyor. Ben 40. girdim, ben 50. girdim, ben 100. girdim. Bu anlamda bir aslında o başında bir yaratılmak istenen bir elitlerle mücadele ediyoruz. Boğaziçi Üniversitesi elitlerin üniversitesiydi ve biz onu yerli ve milli hale getireceğiz gibi bir anlatı kuruyordu Erdoğan başlangıçta ve ona yakın medyada yazan kişiler. Bu tartışmayı zaten büyük ölçüde bence kaybetmişlerdi. Ancak örneğin direniş cephesinden gelen böyle bir video, böyle bir çalışma ikiliyi besler nitelikteydi. Ama politik olarak da zaten o hattın durduğu yer Bu anlamda uzlaşmaya çalışan, okulun içinde kalmaya çalışan, meseleyi sadece bir rektör atanmasıymış, tek başına bir rektörün atanmasıymışçasına ele almak isteyen bir zihniyetin ürünü. Fakat buna karşı da bireysel olarak benim görebildiğim hem hareket hem de Türkiye'de de yıllardır bu mücadelelerin içerisinde olan insanlar buna tepki gösterdiler ve asıl olanın bütün ezilenlerin ve bütün yoksulların, işçilerin, gençlerin ortak ve topyekün kurtuluşu olduğuna dair bir tez öne sürdüler ve buna da yoğunlukla bir tepki gelmedi. Sadece tepki gelmiyor olmasından ölçmüyorum bu anlamda tabii ki ama bir sahiplenme de bu söylemleri ve bu tarz çıkışları söz konusu. Dolayısıyla ana hatla hani ilk başta bu muhalefet bloğu üzerinden yapmaya çalıştığım analizde de geri dönecek olursak, yani AKP, MHP bir tarafta onlara yamanmaya çalışan bir muhalefet anlayışı bir yandayken de Boğaziçi direnişi üzerinden gelişen toplumsal muhalefet daha özgürlükçü, daha demokratik bir hat savunuyor. Türkiye'nin son yıllarda ihtiyacı olan önemli bir alan bence buydu toplumsal muhalefet açısından düşündüğümüzde. Buradan bir çıkış yaratmak ve bir yer kollamak mümkün. Bunun için mücadeleye devam etmek gerekiyor. Olduğumuz her yerde, en azından biz üniversite öğrencileri için olduğumuz tüm üniversitelerde Boğaziçi direnişinin ve etrafını yaratmak istediğimiz özgür özerk üniversite talebinin de aynı şekilde kazanması için elim sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bizler başından itibaren arkadaşlarımız gözaltına alındı. Yaklaşık bu süreçte 1000 arkadaşımız gözaltına alındı. 25 kişiye ev hapsi verdi. 9 kişi şu an cezaevinde bu harekete katıldıkları için. Hem onlara sahip çıkmak hem de onların bıraktığı yerden devam etmek. Alınıp bırakılıp tekrar harekete katılan insanların verdikleri mücadelenin de bu anlamda bir şekilde tekrar önemini iade etmek, teslim etmek açısından da düşünecek olursak, onlar için ve kendimiz için mücadele etmek dışında, harekete devam etmek dışında bir şansımız yokmuş gibi görünüyor. Şimdiye kadar söyleyeceklerim bunlar. Ana hatlarıyla toparlamaya çalıştım neler olduğunu ve meselenin politik boyutlarıyla yaklaşık bir 30 dakikada oldu sanırım.
Güncel siyaset, kültür, işçi, kadın, çevre, göçmen ve lgbti+ haberleri ve Marksist teori için marksist.org'u takip edin.